2 senede gerçekten çok şey değişti hayatta. Biraz 2 senenin ne kadar büyük bir süre olduğunu şöyle düşünelim. 2 sene önce burada bizim komünitemizde, VORP komünitesini izleyen insanlar bugün aramızda bile olmayabilir. Yani 2 senede çok şey değişti. Hala burada olan 2 senedir takip eden, açılması için gün sayan herkese ayrı teşekkür ediyorum. 2 senede sayısız fedakarlık yapan, ki bu yaptıkları fedakarlıkları şahsen ben biliyorum. Çünkü hepsi arkadaşım ve sevdiğim abilerim. Bütün developer ekibi, management, yönetim ekibi. Vallahi nasıl başardınız, nasıl pes etmediniz bilmiyorum ama helal olsun. Teşekkür ediyorum abi. Sezon 3 güzel başlasın diyeyim. Yeni anılarla beraber eskiyi, kötüyü unutup yeni anılara yolculuk açalım. Tişörtüm de bu yüzden Japonya, yani Japonca. Terlikle falan geldim çünkü uzun bir uçak yolculuğu geçirdim. Koşma Gaming. <laughs> Sezon 1'de mi kaldınız oğlum siz? Şarkıyı değiştireyim ya. Yardım edin. Yardım edin.
Ne oldu beyefendi?
Bir metro kazası geçirdim. Sol omzum çok ağrıyor.
İyi misiniz? Hastaneye bırakayım mı?
Yani çok iyi olur.
Buyurun buyurun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Önemli değil, önemli değil. Ne kadar çok yaya var bugün ya.
Ben Cenk bu arada.
Soner ben de memnun oldum.
Soner.
Hı hı. Şu alt taraftaki tamirci işletiyorum. İhtiyacınız olursa ulaşırsınız.
Nerede ki?
Şu alt yoldaki bir sağdaki.
Hı.
Karakolun arka tarafında kalıyor.
Ha, hayırlı olsun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Hayırlı işler, sağ olun. Çok teşekkür ederim Soner Bey. En yakında çayınızı içerim.
Önemli değil Cenk. Buyurun gelin.
Aa, sağ ol. Abi selam. Abi hatırladın mı beni? Abi beni görünce böyle bir dilin içine kaçmış gibi.
Evet.
Abi.
Evet abi.
Abi benim sol omuz metro içimden geçti. Garip şeyler yaşadım.
Metro mu içinden geçti?
Abi kafam güzel biraz.
Ağrı var mı?
Biraz var sol omuz.
Düşmüş galiba.
Evet biraz acıyor.
Abi bu kadar acımaması lazım ama bunun artık bu kadar olmaması lazım.
Biraz biraz acıyor, biraz biraz. Daha eli narin bir hemşire falan yok muydu?
Tek ben varım. Yapacak bir şey yok.
Sikeyim. Ananı sikerim, yapma.
Ay, ama yavaş yavaş. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Daha iyi mi?
Daha iyi ya, dur bakayım.
Oynatabiliyor musun? Oynat bakayım. Sızı olabilir hafiften.
Bunları hep Uzak Doğu'da öğrendim. Daha iyi. Eyvallah.
Uzak doğuda mı? Okey.
Ha.
Uzak doğuda bir omuzun ama böyle bir oturmadı gibi de senin. Daha önce düşmüş olabilir mi? Sanki öyle bir şey gördüm ama.
Yani biraz gıcırdıyor gibi harekette, gıcırdıyor.
Hmm. Şu an daha iyi olman lazım. Daha iyisin değil mi? Sorun yok.
Bakayım. Bir çekil. Ay, kafana gelmesin.
Gülüm.
Biraz daha gıcırdama var gibi ya. Ya yalama. Ya benimki.
Dur bakalım. Çok çıkar mı böyle? Abi böyle yerinden oynamış çünkü bir omuzun.
Abi benim solo kronik ya solomuz.
Zaten omuz bir defa çıktı mıydı yerine oturtması biraz zor oluyor.
Kronik kronik abi. Tamam.
Daha iyi mi oldu?
Biraz daha iyi oldu ya.
Biraz daha sıkayım.
Oh. Sağ ol. Allah razı olsun ya.
Şu an daha iyi. Plasteri istediğin zaman ağrısı
Buyur abi.
şey yapabilirsin diyorum. Hani çok ağrın olursa tekrardan gelebilirsin. Tekrardan sargıya alabiliriz orayı.
Bir şey ağrı kesici Augmentin falan yazabileceğim mi abi ya?
Ağrı kesici. O kadar ağrıyor mu ya can?
Abi ne olur ne olmaz ya. Şimdi sıcağı sıcağını çok anlamıyorum. Çok ağrımıyor. Ama hani almayayım mı diyorsun? Yine içine içine konuşuyorsun abi sen. Doktorum. Topuzlu arkadaş bir dışarı gelebilir misin? Bir şey soracağım da.
Tabii. Buyurun.
Abi aramızda kalsın ama
Hı hı.
bu doktor beyin ismi neydi? Ben unuttum da çok büyük Ayaz.
Ayaz. Ayaz Hoca.
Ha, Ayaz amına koyayım. Ben de düşünüyorum ya. Amyaz mı? Amaz mı? Ne amına koyayım? Ayaz, tamam, sağ ol. Çünkü tanıyoruz birbirimizi de abi abi diyorum adama.
Ha, anladım.
Nasıl durum Ayaz abi?
Abi.
Efendim.
Ha? Şöyle bağır ya.
Bağırayım mı illa?
Ha?
Tamam bağırayım, sorun değil. Sana bir o zaman ben bir fasyal yazayım. Eczaneden temin edebilirsin şu anda.
Ne tarafta abi eczane?
Eczane ne tarafta? Vallahi ne tarafta olduğunu sahil tarafına var galiba. Bir tane. Yanlış hatırlamıyorsam daha doğrusu. Ben sana bir fasyal yazabilirim ama evet.
Tamamdır abi, ben bir sahil tarafına gideyim.
Kimliğin yanında mı peki senin? Tamam. Belki eczacılardan direkt temin edebilirsin bu arada. Olmadı tekrar gelirsin, bir kaydını oluştururuz. Şimdilik kayıt çok büyük bir gerek yok.
Kimlik, cüzdan. Cüzdan burada da kimlik yok. Ha siktir, düşürdüm mü ben onu ya? Abi ben kimliği çok fena düşürdüm galiba ya. Asla bulamam ya.
Kimliği bulamaz mısın abi?
Abi imkanı yok, bulamam.
Tekrardan çıkartmak lazım o zaman.
Ne yapacağız?
İnan bilgim yok. Onu polisler çok daha iyi bilir en azından vatandaşlık konularını.
O zaman önce karakola gideyim, kimlik alayım.
Biz en son öyle yapıyorduk. Bir Aynen. Aynen. Onlar bir yönlendirme yapsa ona göre bir şey yaparız.
Sonra eczane.
Aynen öyle. Eczane olmadı tekrar gelirsin buraya.
Festral. Festral.
Hayır hayır. Fast gel.
Fascial.
Fast gel.
Fastril.
Fast gel.
Fascial.
Fast gel. Jel. Direkt krem bu.
Fascial.
Krem. Direkt bölgeyi en azından rahatlatması için işine yarayan krem.
Ha, eyvallah. Eyvallah. Tamam.
Ağrısını keser en azından.
Abi benim telefon sıfırlandı da.
Okey.
Senin ben numaranı alayım. Ben bir şikayetim oldu mu sana şey yapayım, olur mu?
Olur. Vereyim. 531.
Abi bir dakika, telefonum hala kasıyor benim.
Okey.
Nereden ekliyoruz amına koyayım? Heh, dinliyorum abi.
531 94 91.
Merhaba. Merhaba.
91 değil mi?
94 91. Evet. 94 91.
Tamamdır abi, ben kaydettim. Başını ağrıtırım.
Okey. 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 Sorun değil.
Ha, borcum neydi?
911. Şu an bir borcuna gerek yok ya. Ufak tefek bir oturttuk.
Allah razı olsun, seviliyorsun.
Şeye gerek yok.
Çok sağ ol Ayaz abi.
Rica ederim.
Tamam, görüşürüz.
Ne demek, dikkat kendine. Dikkat omzuna fazla yükleme bu arada. Tekrar çıkar aman Allah.
Abi çıkıp duruyor zaten. Ne yapacağımı ben de çözemedim ya.
Bakalım tekrar olursa bir şeyler düşünürüz.
Sağ ol, sağ ol.
Evet. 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 Kargo gemisiyle gelen bir Tahsin arkadaşlar. Evet, selamun aleyküm. Merhaba abi. Merhaba. Merhaba. Senin sesin nasıldı hiç hatırlamıyorum. Yüzerek gelmedi. Hayır. Gemi, kargo gemisiyle tekrardan geldi. Tamam, benim yayında takılma makama olmuyordur herhalde. %50 CPU kullanıyor.
Heh. Evet. Evet tabii bakalım ne olacak, evet. Seslerime bakayım. O biraz sesim gidiyor galiba. Ha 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 ha. Umucan hoş geldin. Pardon okumadım. Özür dilerim. Ananı sikeyim. Param yok hiç. Hii. Abi ben neredeyim ya? Allah kahretsin.
Efendim merhabalar. Efendim, efendim lütfen. Efendim yapmayın. Aa.
Allah'ım ben nereye geldim acaba? En son kargo gemisindeydim ama. Müzik açmam gerek yok değil mi ya şu an? Çok heyecanlıyım şu an. Drop var mı? İnşallah yoktur. İnşallah yoktur. Ben bir yola çıkayım da. Yolda beni bekliyorlar, alacaklar şimdi. Bir yerden tanıdık geliyor burası ama hadi çıkaracağım bakalım. Ben yapabiliyor mu sesi ya? Hiç baksana, çok acil mi? Sen veremiyor musun? Oyunu değiştiremiyor mu? Değiştirmişsin. Ha Fiz onu nasıl değiştireceğimi bilmiyorum ama. <laughs> Başlık kalsın ama böyle. Dur ben neyi açayım? Tamam. Server şu an resmi olarak açık, evet. Bu gördüğünüzde Tahsin Kaya. Benim yürüyüşüm ne acaba? Neyse yürüyelim bakalım. Yürüme simulator. Umarım karşıma birisi çıkar ya şu an. Hikayem gereği çünkü Paleto'nun sularında doğmam gerekiyordu. Paleto'da eğer birisi varsa onunla rol yaparım. Hikayesini okumadıysanız Wiki'den okuyabilirsiniz bu arada. Telefon mu geldi bana? He dur, bu olmaz. Ben bunu atayım, ben bunu alırım. Gökten inme telefonu olmasın. Telefonu yok karakterin.
Teşekkür ederim, sağ olun, teşekkür ederim. Hay Allah'ın belası yer. Mary, pardon, pardon, pardon. Yapabiliyor muyum bu arada siz? Ben okuyamadım ne dediniz ama. Abi ama istemiyorum ben. Benim karakterim telefona gelmedi buraya şu anda. Bakın ben rol yapıyorum şu anda. <clears throat> Allah'ım ne kadar sıcak ya. Ben niye bunlarla geldim buraya? Neredeyim abi ben? Hey, başka bir şey yazıyor burada İngilizce. Şive yine Kenya'ya kaymış. E tabi. E tabi. Ben bir markete gideyim bari. İnşallah Paleto'da insan vardır ya. Bu ışık ne lan böyle? Heh. Bu yayın gerçek, evet. Bu bir rol yayını. Gitmişken bir de soyalım. Bak habire hala market soy diyorsunuz. Lütfen. Ben şunu zaten çok heyecanlıyım. Üstüme gelmeyin. Şurası market değil miydi ya? Ha yok, orası market değil. Allah dur. FPS bu. Ha şurada. Hacker değil misin? Değilim. Burası nere abi? Açık mı burası? Merhaba, kimse var mı? Kimse var mı acaba? Bana telefon verebilecek birisi var mı abi burada? Ha, burada bir şey alamıyorum galiba. Aha, ATM. Allah! Bak hala param duruyor burada.
Deli mal mı bura? Hayır, deli bal değil burası. Onun için biraz geç kaldım maalesef. Maalesef. Markete gideyim. Nasıl fashion? Burada market mi vardı ya? Allah Allah. Lan ben bile unuttum ha. Krim yok mu? Ben var diye biliyorum ama. Yok mu? Ha şura. Okay. Çantamda ne var? Aha bura. He. HG HG gelenlere. Oğlum hani market? Aa, marketi kapamışlar. Aha, bunu yeni öğrendik. Market kapanmış. Aa, varmış lan. Ha. Merhaba abi, bana telefon verebilir misin? Telefon satıyor musun acaba? Merhaba merhaba. He. Şu telefon 400 dolar mı? Hemen alayım abi bir tane. Yani birazcık açayım. Bana birazcık oradan bir tane hamburger verebilirsin. Ne alayım bir de? Bana bir de su ver abi. Heh. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Oy abi, bu neymiş bu telefon ya? Bu ne abi, ben nasıl kullanacağım ben bunu? He, orada o var. Çerçeve rengi. Müthiş bir renk seçimi buradan. Ne rengi olduğunu bilmediğim bir renk seçimdir. Bence bu güzel. Bu. Bu. Duvar kağıdı. Ha, buradan varsayılan ne? Arkamda bir şey mi var lan? Ananı sikeyim. Keşke arkamı görüyor olabilsem ya. Arkamda şu anda bir rol kapısı var. Bir sürü şey var. <laughs> Ya bak, karakterim Twitter'a giriyor ve direkt Cenk'i görüyor mesela. Bak artık şu an yalnız değilim. Artık yalnız değilim. Telefon numarası duruyor mu ki bunun? Arama. Tahsin Kaya ben. <laughs> Aa dur. Varlığım olaydır, yokluğum koyar. Taksi. He. Müsait taksi yok. Sunucu özel grafik paketi var mı? Valla var deniyordu. Ben de şu an hiçbir grafik paketi yüklü değil. Kasma yapıyordu çünkü. Yapmadım hiç. Buna nasıl yanıtla yapıyorum? İnşallah okur. Ya yoksa bizim Cenk mi ya? Benim bıraktığım notu bıraktı okudu mu acaba? Ah Cenk ah, sana neler anlatacağım. Kim bilir sen neler yaşadın. En azından eğer o sensin yaşıyorsun yani. Bunu biliyorum. Neredeyim abi ya? Gizli yer dedim ama. Hey burası tavukçuydu, onu hatırladım bak. Soldaki kim ne? Solda biri mi vardı? Bak beni metaya itiyorsunuz bakın. Ben niye okuyorum chat ya? Hoş geldin Tuna. Ne deniyordu el kaldırmaya? Neydi onun adı? Adı neydi onun? Adı neydi onun? Heh. Beni alır mısın abi lütfen? Şehre gitmem lazım. Alır mısın beni? Alır mısın beni? Beni alır mısın? Allah kahretsin seni. Aha teşekkür ederim canım, güzel bir rol yapıyorum. <laughs> Boom. Bol şans. Ne olur yolda kaldım. Birisi beni alabilir mi? Yolda kaldım.
Allah'ını seven birisi beni alsın. Vallahi yolda kaldım. Ne olursunuz yardım edin. Tahsin'e yardım edebilecek kimse var mı?
Ya bak terlikle geziyor.
Allah ne oldu be?
Terlikle geziyor tip.
Pardon, bir şey mi dediniz acaba?
Ha?
Merhaba merhaba, nasılsınız? Siz?
Merhaba. İyiyim siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yabancı mısınız buralarda acaba? Arabanız var mı?
Yani arabam yok da şurada tanıdığım bir kiralamacı vardı. Oraya doğru gidiyordum ben de.
Neresi abi? Çok pahalı mı acaba?
Ay, hiç bilmiyorum ya. Fiyatları değiştirmişlerdi en son ama.
Sesli ben bunu nasıl anlatacağım ona?
Sen çok buralı gibi durmuyorsun ya.
Yani öyle de denebilir abi ya. Ben aslında buraya birazcık turistik amaçla geldim. Hani biliyorsunuz, hani buraları birazcık gezmek amacıyla.
Ee?
Acaba nerede olduğunu biliyor musunuz bu arada bu kiralama yerinin?
Kiralama yeri şu ileride ya.
Tam olarak hani şu taraf mı yoksa benim arkamda mı kalıyor?
Tam olarak şu taraf.
Şu tarafta. Teşekkür ederim o zaman. Adınız neydi bu arada?
Benim Halil ya.
Halil, he, ben de Tahsin, memnun oldum.
Halil aynen.
Memnun oldum. Vallahi böyle elimi uzatıyorum otostop için ama hiç kimse durmuyor, biliyor musun Halil?
Ya buradakiler durmaz. Senin adın neydi abi ya?
Ben Tahsin abi, Tahsin.
Tahsin, memnun oldum. Buradakiler durmaz. Bunlar yabancı sevmiyorlar buralarda biraz biliyor musun?
Nasıl abi ya? Yani ben eskiden buralardaydım hani yabancıyım tamam, şu anda yabancı olabilirim. Yıllardır yokum ama en azından ben de buradaydım.
Hı. Ya buradaydı ya biraz buradaki insanlar artık yaşlı, emekli böyle artık. Yani birbirleriyle vakit geçiyorlar anladım.
Allah bu ne?
Yabancı böyle bir tehlike olarak görüyorlar biraz yabancıları.
Allah Allah, bu Cenk değil mi acaba? Mesaj yazmamış.
Şu sağda kalıyor hemen.
Sağda mı kalıyor? Hemen bakalım.
Aha. Buralarda mı yaşıyordun önceden yoksa yani
Yani denilebilir evet. Önceden buralardaydım. Uzun bir tatile çıktım.
kasabada mı yaşıyordun?
Yok, kasabada değil abi. Şehirdeydim ben.
Ha,
Birazcık yolumu kaybettim. Buraya birazcık farklı yollardan geldim de kasabada buldum kendimi.
ha. Ben çok sevmiyorum şehri ya.
Oy! He, siz genel olarak buradasınız yani. He, bu mu? Merhabalar, merhabalar.
Merhaba abi.
İnşallah çok pahalı değildir. Oy maşallah maşallah. Tur otobüsü. Bir dakika, şu telefondan şunu açabilir miyim? He, bende yüklü değil.
Müziğin sesini nasıl kısıp kapatacağım şu an hiçbir fikrim yok. Direkt müzik olması bence daha iyi.
O fiyatları bayağı arttırmışlar.
Abi vallahi birazcık düzenli kullanayım diyorum paramı ama. Bu niye abi ya?
<laughs> Köpek olmuş bunlar ya.
Ne alsam ki Sanchez? Motor değil mi bu? Bakayım.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Kiraladın mı?
Ben motor aldım abi. He.
Ee, neyse benim de şehre gitmem lazım da ortak kiralayalım diyecektim olmadı da neyse.
Ne oldu? He, valla arkama bin gel abi istersen ama ben de bir arkadaşı bekliyordum ama sanırsam bu benim tanıdığım kişi değil.
Bekle bekle.
Bugün bana geri dönmedi.
Ya bizim burada tanıdıklar var da 2 dakika hızlı bir gideyim gelinmeyecektim şehre. Çok dayanamıyorum biliyor musun? Şehre olmuyor yani.
He, valla ben o zaman seni hiç yormayayım abi.
İyi ya, teşekkür ederim. Neyse ben kaçıyorum o zaman, görüşürüz. İyi bak kendine.
Tamam, tamamdır, kendine iyi bak, teşekkürler.
Beklerim buralar arada.
E tabi tabi yolum düşerse.
Tamam.